Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde inşallah oruç ibadetinin fıkhi yönüne değineceğiz. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala ayeti kerimede Estaizu billah, Bakara yüz seksen üçüncü ayeti kerimede Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun ayeti kerimesiyle orucun farziyetini bizlere açıklamakta. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Umulur ki korunasınız. Bu ayet-i kerime değerli kardeşlerim, oruç ibadetinin sadece bizlere farz kılınmadığını, bizden önceki ümmetlere de farz kılındığını Allahu Teala ayet-i kerimede bizlere açıklıyor değerli kardeşlerim. Ayet-i kerimede ayetin sonunda Allahu Teala leallekum tettekun ayetiyle bizlere orucun gayesini ne yapıyor? Bizlere beyan ediyor. Dolayısıyla oruçtan maksat insanın takvalı olması, insanın günahlardan sakınması. Dolayısıyla tuttuğumuz oruçlar değerli kardeşlerim bizleri manevi olarak yüceltmesi gerekiyor. Bizleri günahlardan sakındırması gerekiyor değerli kardeşlerim. Bu ayet-i kerime orucun farziyetinin delilidir aynı zamanda. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde, meşhur hadislerinde Bunyel İslamu ala hamsin, İslam'ın beş esas üzerine kurulduğunu ne yapıyor? Bizlere beyan ediyor. Bunlardan ilki şehadeti en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmek ve enne Muhammeden Resulullah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna tanıklık etmek. Üçüncüsü olarak ve ikamis salati, namaz kılmak, ve itaiz zekati, zekat vermek, vel hacci, hacca gitmek, ve savmi ramadane, ve oruç ayını tutmak şeklinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Bu şekilde bizlere beyan ediyor. Değerli kardeşlerim, evet, oruç ibadeti İslam'ın şartlarındandır. Az önce okuduğum ayet-i kerime ve hadisi şerif Allahu Teala ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucun farziyetini ne yapmışlar? Bizlere açıklamışlar. Dolayısıyla farz olan bir ibadet, sağlığı yerinde olan, yolculuğa çıkmayan ve tutma imkanı olan Müslümanların ne yapması gerekiyor? Bu ibadeti tutmaları gerekiyor. Ama değerli kardeşlerim, bir de oruç tutmamayı mubah kılan bazı mazeretler var. Yani bazı mazeretler var. Bu mazeretler olduğu zaman kişi Müslüman oruç tutmayabilir. Bunlar mazeretlerdir değerli kardeşlerim. Biz bugün bu sohbetimizde inşallah bunları açıklamaya çalışacağız. Dolayısıyla mazeretlerimizin ilki değerli kardeşlerim sefer, yani yolculuk hali. Evet, oruç farz, tutmamız gerekiyor. Mazeretsiz olarak değerli kardeşlerim bu ibadeti tutmamak bizlere büyük bir vebal getirir. Ama sefer hali, yani yolculuk hali oruç tutmamayı mubah kılan mazeretlerdendir değerli kardeşlerim. Allahu Teala ayet-i kerimede estaizu billah ve men kana maridan ev ala safarin fe'iddetun min eyyamin ukhar. Kim hasta veya yolcu olursa tutmadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Bakara yüz seksen beşinci ayet-i kerimede Allahu Teala ayet-i kerimede bizlere değerli kardeşlerim sefer halinin bir mazeret olduğunu ne yapıyor? Bizlere beyan ediyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, sefere çıkacak olan bir kardeşimiz, sefere çıkacak bir kardeşimiz eğer gündüzleyin sefere çıkacak ise niyetini getirmesi gerekiyor. Sahura kalkması gerekiyor. Ondan sonra gün içerisinde sefere çıktığı zaman ister ise orucunu açabilir. Ama oruca devam etmek daha evladır değerli kardeşlerim. Ama eğer yolculuk esnasında yolculuk esnasında sahura kalkacak ise ve e, yolculuk esnasında değerli kardeşlerim gece olur ise o kardeşimizin e, niyet getirmesi ve sahura kalkması gerekmiyor. Dolayısıyla seferin doksan kilometre olması gerekiyor. Bir de mubah bir seferin olması gerekiyor değerli kardeşlerim. İkinci mazeretimiz hastalık hali değerli kardeşlerim. Bunu da ikiye ayırıyoruz. Birincisi geçici olan hastalıklar, gün içerisinde oruçlu kişinin müptela olabileceği bazı hastalıklar, griptir, baş ağrısıdır. Diğer hastalıklar değerli kardeşlerim, bunlar geçici olan hastalıklardır.
Dolayısıyla oruçlu olan bir kişi, bir Müslüman gün içerisinde eğer hasta olur ise, hastalığı kendisine eziyet veriyor ise oruçlu olması hasebiyle orucunu açabilir. Daha sonra ne yapacak? Bir gün kaza edecek değerli kardeşlerim. Dolayısıyla geçici olan hastalıklar değerli kardeşlerim gününe gün kaza etmek gerekiyor. İyileştikten sonra ne yapacağız? İnşallah o günün kazasını tutacağız. Dolayısıyla kefaretini çıkarmayacağız. Bir de ikinci gruptaki müzmin olan bazı hastalıklar var değerli kardeşlerim. Özellikle şeker, tansiyon, kalp ve e, kanser gibi ağır olan hastalıklar var. Bu hastalıklara, bu müzmin olan hastalıklara yakalanan kardeşlerimiz, Allah cümlemizi bu hastalıklardan muhafaza eylesin inşallah. Bu ağır hastalıklara yakalanan kardeşlerimiz özellikle eğer oruçları, oruçları eğer kendisine sıkıntı veriyor ise, eziyet çekiyorlar ise, hastalıkları eğer tedavi gecikiyor ise kendileri durumlarına bakacaklar ve ne yapacaklar? Kendi değerli kardeşlerim oruçlarını açacaklar. Dolayısıyla bu müzmin hastalıklara müptela olan kardeşlerimiz kendi durumlarına bakacaklar. Eğer oruç kendilerine ağır geliyor ise veya Müslüman güvenilir bir doktor eğer kendilerine hayırsız oruç tutamazsınız, size zarar verir şeklinde eğer uzman bir doktor kendilerine bu konuda uyarılarda bulunmuş ise bu kardeşlerimiz ne yapacaklar? Değerli kardeşlerim, oruç tutmayacaklar veya oruçlu iseler oruçlarını açacaklar. Eğer ileride iyileşme ihtimali var ise, imkanları var ise daha sonra ne yapacaklar? Kaza edecekler tutmadıkları günleri. Ama ileride iyileşme imkanları olmayan bu kardeşlerimiz ne yapacaklar? Özellikle şeker, tansiyon, kalp ve kanser hastaları ne yapacaklar? E, kefaretlerini ne yapacaklar? Ödeyecekler değerli kardeşlerim. Her bir gün için ne yapacaklar? Bir fakiri doyuracaklar. Üçüncü mazeretimiz değerli kardeşlerim, özellikle gebelik ve çocuk emzirme hali. Özellikle bayanlar, e, gebe olan e, kardeşlerimiz veya e, çocuklarını emziren e, kardeşlerimiz bugünlerde ne yapacaklar? Eğer gebelikleri ve e, emzirmeleri eğer kendilerine ve çocuklarına zarar veriyor ise değerli kardeşlerim, bunlar da ne yapacaklar? Oruçlarını açacaklar. Yani bir nevi kendileri ne yapacaklar? Kendi durumlarını e, değerlendirecekler ve bu şekilde bir karara varacaklar. Dolayısıyla gebelik ve çocuk emzirme hali oruç tutmamayı mubah kılan mazeretlerdendir değerli kardeşlerim. Eğer oruç Kendisine zarar veriyor ise, çocuğuna zarar veriyor ise bu esnada ne yapacaklar? Oruçlarını açacaklar değerli Müslümanlar. Eğer kendileri için oruçlarını açmışlar ise Şafii mezhebine göre ve Hanefi mezhebine göre ne yapacaklar? Daha sonra tutmadığı günler sayısınca oruçlarını kaza edecekler. Ama eğer çocukları için, yani emzirme halindeki çocukları için oruçlarını açmışlar ise Hanefi mezhebine göre yine güne gün kaza, ama Şafii mezhebine göre hem kaza, güne gün kaza, hem de ne yapacaklar? Yani bir fakiri doyuracaklar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim bu e, konuyla ilgili olarak, yani gebelik ve çocuk emzirme ile ilgili olarak şöyle buyurmuşlardır hadisi şeriflerinde. İnna Allaha vada'a anil musafiri as-savme ve şatras salah. Şüphesiz Yüce Allah seferi kişinin üzerinden orucu ve namazın yarısını ve anil hubla vel murdi'i as-savme, hamile ve emzikli kadından da ne yapmışlardır? Orucu kaldırmışlardır. Dolayısıyla okuduğum bu hadisi şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle değerli kardeşlerim gebe, hamile olan kardeşlerimizin ve çocuklarını emziren kardeşlerimizin bu ruhsattan yararlanabileceklerini ne yapıyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bizlere beyan ediyor. Diğer bir husus değerli kardeşlerim, yani oruç tutmamayı e, mubah kılan mazeretlerden bir diğeri ise yaşlılık halidir değerli kardeşlerim. Özellikle yaşlılarımız var. Özellikle bugünlerde e, bu sıkıntılı günlerde özellikle e, bu hastalıkla müptela olan özellikle yaşlıların kendilerine ne yapmaları gerekiyor? Dikkat etmeleri gerekiyor değerli kardeşlerim. Bu konuyla ilgili olarak Allahu Teala Bakara yüz seksen dördüncü ayeti kerimesinde Estaizu billah ve alellezine yutiqunehu fidyetun ta'amu miskin ayeti kerimesiyle oruç tutmakta zorluk çekenler ise bir yoksul doyumu fidye verirler. Yani bu ayet değerli kardeşlerim yine özellikle yaşlılık halindeki e, kardeşlerimizin e, bu durumlarına bir delildir. Dolayısıyla yaşlılar değerli kardeşlerim özellikle ne yapacaklar? Eğer yaşlılık hali e, oruç tuttukları zaman kendilerine oruç eziyet eğer veriyor ise ne yapacaklar?
Oruç tutmayacaklar ve ne yapacaklar? Her bir gün için bir fakiri doyuracaklar. Özellikle bazı yaşlarımız direniyorlar bu konuda, yaşlı olmaları halinde, yaşlı olmaları hasebiyle yine de bazı yaşlarımız oruç tutmak için ne yapıyorlar? Diretiyorlar. Özellikle çocuklarını dinlemiyorlar. Zahmet çektikleri halde, acı çektikleri halde, bedenleri zayıf düştükleri halde değerli kardeşlerim, bazı yaşlarımız ne yapıyorlar? Israrla oruç tutmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu konuda onları bilinçlendirmemiz gerekiyor. Özellikle ben bu konuda benim tanıdığım bir bayan vardı. Böbrek hastasıydı. Ramazan ayında yanıma geldi. Hem de böyle ağlayarak, ağlamaklı bir şekilde yanıma gelerek işte benim böbreklerde sıkıntı var. Doktor bana dedi ki sen oruç tutamazsın. Bol bol su içmen gerekiyor. Dolayısıyla eğer sen oruç tutar isen senin böbreklerin zarar görür şeklinde kendi durumunu ne yaptı? Bana ağlamaklı bir şekilde anlattı ve ben nasıl bu Ramazan ayında orucumu açacağım? Ben nasıl oruç tutmayan insanlar gibi olacağım? Ben onlar gibi olmak istemiyorum şeklinde kendi durumunu bana izah etmeye çalıştı. Ve ben bu konuda değerli kardeşlerim hastalığın, musibetlerin, sıkıntıların Allah'ın takdiri olduğunu ve, ve bunun çaresinin de olduğunu ben kendisine ne yaptım? İzah ettim. Dolayısıyla e, hastalarımıza, yaşlılarımıza ne yapmamız gerekiyor? Bu durumu izah etmemiz gerekiyor ve bunların bir mazeret olduğunu e, ne yapmamız gerekiyor? Onlara durumu izah etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Diğer bir husus değerli kardeşlerim, yine bizim mazeretlerimizden aşırı derecede acıkma ve susama hali değerli Müslümanlar. Evet, Allah-u Teala ayet-i kerimede estaizu billah ve la tulqu bi eydikum ile tehluketi. Bile bile kendinizi tehlikeye atmayın diyor. Dolayısıyla oruçlu bir kardeşimiz gün içerisinde eğer aşırı derecede acıkmış ise ve susamış ise, böyle bir durum hasıl olmuş ise bu kardeşimiz ne yapabilir? Orucunu açabilir. Evet, kişi oruçlu, Ama kişi aynı zamanda çalışıyor, işi var, gücü var veya herhangi bir nedenden dolayı aşırı bir acıkma ve e, susama hali peyda olduğu zaman bu kardeşimiz ne yapacak? Orucunu açacak, orucunu açacak. Bir iki yudum su, bir iki lokma ekmek yiyerek ne yapacak? Orucunu açacak. Ama orucun hürmetine binaen ne yapacak? Geri kalan zamanını oruçluymuş gibi geçirecek. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, aşırı derecede acıkma ve susama hali oruç tutmamayı e, mubah kılan mazeretlerdendir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bir de ağır işte e, çalışma hali var. Bu da bir başlık olarak e, önümüzde duruyor. Dolayısıyla ağır işte çalışma hali oruç tutmamayı mubah kılan mazeretlerdendir. Özellikle maden ocaklarında çalışanlar ağır işlerde böyle yerin altında metrelerce derinlikteki maden ocaklarında çalışan kardeşlerimiz e, ne yapabilirler? E, oruçlarını açabilirler. Eğer tutamayacaklarsa ve oruç kendilerine ağır geliyor ise bu ağır işte çalışan kardeşlerimiz oruçlarını açabilirler ve daha sonra ne yaparlar? Güne gün kaza ederler. Bir de fırınlarda, özellikle e, fırınlarda çalışan kardeşlerimiz veya e, sıcağın altında çalışmak zorunda olan kardeşlerimiz e, ne yapabilirler? E, bu durumda e, oruçlarını açabilirler. Dolayısıyla ağır işte çalışma hali oruç tutmamayı mubah kılan mazeretlerdendir. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde oruç e, tutmamayı e, mubah kılan e, bazı e, mazeretli ne yaptık? Saymaya e, çalıştık. Dolayısıyla evet, Allahu Teala gerek ayet-i kerimede gerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ne yapıyor? Bizleri e, oruç tutmaya ne yapıyor? E, teşvik ediyor ve bir e, biz Müslümanların e, mutlaka e, akil, balik, sağlığı yerinde olan insanların oruç tutması gerekiyor. Ama az önce e, açıkladığım e, maddeler e, oruç e, tutmamayı e, oruç tutmamayı mubah kılan mazeretlere de sarılmamız gerekiyor. Dolayısıyla hasta olan kardeşlerimiz, yaşlı olan kardeşlerimiz, gün içerisinde ağır bir şekilde hastalık geçiren kardeşlerimiz oruçlarını açarlar ve daha sonra ne yaparlar? Gününe gün olarak oruçlarını kaza ederler. Yüce Rabbim tuttuğumuz oruçları şimdiden kabul eylesin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha.